Mutlu akşamlar. Hepimiz aynı şeyi merak ediyoruz. Almanya'ya göçün maliyeti ne kadar? Hani bu üst üste konulacak bir rakam mıdır yoksa bir mantık mıdır? Almanya'ya göçle ilgili bir maliyet hesabı var mı? Merak ettiğimiz konuların başında bu geliyor. Bu akşam istedim ki bunu sizlere bir kez daha anlatayım. Çünkü bu konuyla alakalı farklı konular, farklı sorular, farklı düşünceler var. Arkadaşlar, Almanya'ya göç meselesi sadece para meselesi değildir. Bizim son zamanlarda yayınlamış olduğumuz videolar var. Sevgili Yasin, o videolardan bir tanesini hazırlarsa ekrana verelim. Özellikle iyi konumdaki evlere kiralamamızla ilgili. İyi konumdaki evleri kiralıyoruz. Buradaki ailelerimize veriyoruz. Onları oturtuyoruz ve bu videoların altına hep aynı soru geliyor. E bu kadar para varsa, bu kadar imkan varsa neden göç ediyorlar? Hem buna cevap vermek istiyorum hem de Almanya'ya göç meselesinin bir maliyet meselesi olup olmadığını tartışmak istiyorum. Yasin, hazır olduğunda beni uyarabilirsin, ekrana verebilirsin. Almanya'ya göçün maliyeti işte üç bin vize, beş bin tercüme, on bin ev, yirmi bin apartman, otuz bin araba şeklinde üst üste konulacak bir rakam değil arkadaşlar. Çünkü göç meselesi böyle dört başı mamur olması gerekiyor. Hadi gelin size Almanya'da lüks bir evi göstereyim, bakalım kiralar ne kadar. Evimiz burası. Buradan giriyoruz. Girdiğimizde misafir tuvaleti. Buradan salona giriyoruz. Çok büyük bir mutfak var. Burası mutfak ada. Oldukça büyük bir salon. Burada bir misafir yatak odası var. Bunların hepsi kalabiliyor isterseniz. Buradan çıkıyoruz. Giyinme odası, ebeveyn yatak odası. Burası da ebeveyn banyosu. Çocuk odası bir, çocuk odası iki, çocuk odası üç. Çocuklar için ayrı bir banyo. Çok geniş bodrumu var. Stok, yedek market ürünleri vesaire ve çocuklar için oyun alanı, çalışma odası, çamaşır odası ve ısınma sisteminin olduğu yer, makineler da kalıyor. Evet, Almanya'da ev problemi var. Minicik evler de var, böylesi evler de var. Sizce bu evin kirası ne kadar? Yorumlarda yazın. Evet, şimdi bu evleri yayınladığımızda bize diyorlar ki bu evleri tutabilecek imkanı varsa insanların neden göç ediyorlar? Sorulardan bir tanesi bu. İkincisi de peki abi bizim Almanya'ya göçümüz ne kadar oldu? Üçüncüsü de bu yayınlara sıklıkla sizlerden şöyle sorular geliyor. Ben para biriktirdim, sizden hizmet alacağım. Bizden hizmet alma da hani bizim vize hizmetimiz, iş bulma hizmetimiz falan değil. Yani iş bulma hizmetinin ön görüşmesi değil. Bizim web sitemizde hem ana hizmet rakamları var hem de ön görüşme bedelleri var. O ön görüşme bedelleri genelde yüz, yüz elli, iki yüz elli, üç yüz euro gibi ön görüşme bedelleri var. Aldığınız hizmetin büyüklüğüne de küçüklüğüne göre. Yani aldığınız hizmet beş bin euroluk bir hizmetse bunun ön görüşmesini elli euro yapıp ne bize meşguliyet çıkartmak diyoruz ne de sizi şok etmek diyoruz. Aldığınız hizmetin ana rakamı yüksekse ön görüşme bedeli de ona göre bir miktar yüksek oluyor. Çünkü neden? Buna hazır olun demek oluyor. Yayınlarda da zaman zaman ben ön görüşme bedeli için para biriktiriyorum diyenler oluyor. Yani yüz euro için, iki yüz euro için, iki yüz elli euro için para biriktiriyorlar. Şimdi o zaman şunu sormamız gerekiyor. Ben en azından bu akşam size soruyorum. yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli euroyu biriktiriyor isen Almanya'ya hangi imkanlarla göç edeceksin? Çünkü Ben sana bu yüz euroyu hediye edeyim. Ben sana bu iki yüz euroyu hediye edeyim. Hani ön görüşme bedelini ben sana hediye edeyim. Ama sadece bizden hizmet almayla bitmiyor konu. Bizim hizmetlerimizin de bir ana rakamları var. Onu da bir tarafa geç. Yahu Almanya'ya göçün bir maliyeti var. Almanya'ya göçün maliyeti o yüz euroyla, iki yüz euroyla, üç yüz euroyla bitmiyor arkadaşlar. Keşke bitse. Yani siz benden hatırlarsınız, hiçbir hizmet almadan göç edenler var. Bana hiç para vermemiş. Mesela bir tanesi Davut Kelen. Bu yayınlara da sık gelir. Davut Kelen'in gerçekten ben yüz eurosunu almadım. Bana vermedi bir şey. Ama Davut Kelen geçen canlı yayındayken, bakın isim soyisim belli söylüyorum. Ne kadara mal oldu kardeşim sana bu göç dedim. Abi on beşe yaklaştı dedi. on beşe yaklaştı. Tabii bunun içinde evi var, mobilyası var, arabası var. Hani mütevazi olursanız on beşe yaklaşıyor. Mütevazi olmazsanız bu rakam yirmiye, otuza, kırka yaklaşıyor. Yani senin iki yüz euroyu biriktirip göç etmenle olmuyor bir mesele. Ve lütfen zaten iki yüz euroyu biriktirip göç edeceğini düşünüyorsan bu yola sakın girme. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Almanya'dan, Türkiye'den Almanya'ya bir uçak kaldırıyorum ben. Her akşam kaldırıyorum. Haftanın yedi günü yayın yapıyorum. Kaldırılan bu uçaklarda size tamamıyla hiçbir yere ücret vermeden, bakın hiçbir yere ücret ödemeden nasıl göç edeceğinizi anlatıyorum. Göç ederken nasıl C V yapacağınızı anlattım. C V'nizi yapıyorsunuz. C V'nizi yaptınız, nasıl iş bulacağınızı anlattım. iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz video var. Bu videoları izleyerek tamamen kendiniz göç edebilirsiniz. Göçün ilk adımı nedir? Diyelim ki karar verdiniz göç etmeye. Almanya'ya göç etmek istiyorsunuz. İlk adımı nedir? Kendinize bir C V oluşturmanız lazım. Çünkü Almanya'da bir iş bulmanız lazım. Bir C V nasıl oluşturulur? Yayın yaptım. Bir C V oluştururken neler olmalı? Yayın yaptım. Sonra bu C V ile ne yapacaksınız? İş bulacaksınız. Bu iş bulmayı adımını nasıl yaparsınız? Yayın yaptım. Defalarca yayınım var. Almanya'da iş nasıl bulunur diye. Bu işi nasıl bulursunuz? Hangi web siteleri üzerinden bulursunuz? Ne şekilde bulursunuz? Yayın yaptım. Bakın C V oluşturmaya para vermediniz. İş bulmaya da para vermediniz. İş buldunuz. İşi bulduktan sonra işimi buldum. Şimdi ilk adım ne olmalı yayınım var. Bakın adı bu olan yayınlarım var. İşimi buldum. Şimdi ilk adım ne olmalı? Bunun yayınını yap. İlk adım vize türüne karar verip ve ona göre başvuru yapmak. Diyelim ki bunu da videodan izleyerek yaptınız. İlk adımı attınız ve sonrasında konsolosluğa gittiniz. Konsolosluğa giderken yetmiş beş euro konsolosluğa vize ücretini veriyorsun. Yani bu ücretten kaçınılmıyor. Bunu ödediniz yetmiş beş euro. Konsolosluk sizden bir de incoming sigorta istiyor. Bazen Türkiye'den yapılan otuz euroluk incoming sigortaları kabul etmiyor. Diyor ki bana Almanya'dan sigorta getir. Bunu da Almanya'da farklı sigorta şirketleri yapıyor. Minimum yüz elli iki yüz elli euro arasında kişi başı. Diyelim ki dört kişilik bir ailesiniz. yüz elli eurodan yaptınız altı yüz euro. Türkiye'den yaptınız doksan euro. Yaptınız, onu kenara koydunuz. Tercümeleri filan abiniz akrabanız yaptı diyorum. Tercüme yaptırmadınız, noter yaptırmadınız. Bunlar sıfır. Vizeyi aldınız, cebinize koydunuz. Evet, Almanya'da da iş hazır. Şimdi Almanya'ya gitmeniz lazım. Bir uçak bileti bulmanız lazım. Mesela bugün ile yirmi yedisi arasında uçarsanız Almanya'da tatil var. Sonbahar tatili. Biletler son derece pahalı. Bu tarihlerde uçarsanız biletler pahalı. O nedenle de bu tarihlerde uçmayacaksınız. Tamam, ucuz döneme bilet buldunuz. Bileti minimum yüz elli iki yüz euroya bulacaksın. dört kişilik ailesiniz sekiz yüz euro. Yaklaşık iki yüz euro da önceden ödememiz vardı. bin euro harcadınız. Almanya'ya geldiniz. Havaalanındasın. Havaalanından bir yere gitmeniz lazım. Eşinizin, dostunuzun yanında kaldığınızı varsayıyoruz. Tamamdır. Onların havaalanına gelip sizi arabayla aldıklarını varsayıyoruz. Tamamdır. Ama ev ev içinde olmaz. Sizin bir ev bulmanız lazım. Geçici ev bulmanız lazım ilk başta. Çünkü Almanya'da hiçbir kaydınız, kuydunuz, hiçbir evrakınız yok. Kimse size ev vermez. Geçici ev buldunuz. Minimum bin bin iki yüz euroya aylık kirası. Minimum geçici evler. Buldunuz. E sizden bir de bu adam iki üç kira depozito istedi. üç kira depozito istedi. üç bin altı yüz euro. bin iki yüz euro da ilk kira verdiniz. dört bin sekiz yüz euro. dört bin sekiz yüz euroyu geçici de olsa o eve ödediniz. Ödediniz ama bitmedi. Kalıcı bir ev ödemeniz lazım. O evin radyo T V vergisi geldi elli euro. İnterneti, elektriği, suyu, her şeyi içerisinde geçici evlerin. Ama bu arada kalıcı bir ev bulmanız lazım. Kalıcı evi buldunuz geçici evde otururken. Kalıcı ev sana dedi ki bin euroya buldunuz. Bana üç kira depozito vereceksin dedi. üç bin euro. Bir kirada peşin vereceksin dedi. dört bin euro. Sen oturduğun o geçici evin depozitosunu hemen alamazsın. Almanya'da kanun var. Ev sahibi isterse sana altı ay sonra ödeyebilir. O zaman senin o ödediğin dört binin dışında bir dört binin daha olmalı. Bir dört bin daha olmalı. Babanın oğlunun evini tutsan, Almanya'ya geldiğin amcanın oğlunun evini tutsan bu parayı ödeyeceksin. Ödedin sekiz bin, sekiz bin, iki bin de öbür türlü vardı biletler falan filan. Oldun mu sen sekiz bin artı iki bin, on bin euro? on bin euro bir ev buldun, içine girdin. Mobilya alacaksın. Tamam, orada geçici evdeki depozitoyu aldın üç bin altı yüz euro. üç bin altı yüz euro onu aldın ama üç bin altı yüz euroya mobilya alamayacaksın. Almanya'daki evler mutfaksız. Mutfak yaptıracaksın. Minimum iki bin iki bin beş yüz liraya bir mutfak yaptıracaksın. Beyaz eşya alacaksın. Çamaşır makinesi, buzdolabı, elektrikli süpürge, kurutma makinesi vesaire. Aldın. Mobilya alacaksın. Çocuklara oda alacaksın. Kendine yatak alacaksın. Yorgan, yastık, tabak, bardak, çanak, çömlek alacaksın. Minimum beş on bin euro arasında oraya para harcayacaksın. E oldun on beş yirmi bin euroluk. Daha arabayı almadın. Daha çocuklar okula giderken üstlerine başlarına bir şey almadın. Minimum maliyetle. Bana para vermedin bak. Bana para vermedin. Ya şimdi böyle olan bir ortamda benim aklım, havsalam şunu almıyor. Sen iki yüz euroyu biriktirip nereye gidiyorsun? Ya nereye gidiyorsun iki yüz euroyu biriktirip? iki yüz euroyu biriktirdin, benden görüşme aldın. on beş euroyu ne yapacaksın? Ha yok değil. Öylesi aday da var. Bir tane aday var. Arkadaşlara diyormuş, Yüksel abi bana borç versin. Yüksel abi bana borç, bize para vermeyi geçin, bana borç versin göç edeyim diyormuş. Böyleleri de var ama kimse kimseye borç vermiyor bu dönemde de. Ben bir kişiye verdim, iki kişiye vermişliğim var. Verdim. Alabildim mi? Alamadım. Bedava göç ettirdik. Buraya gelince ödeyeceğiz dediler. Evet, geldiler, göç ettiler. Sonra ödediler mi bu kardeşinize? Ödemediler. Canları sağ olsun dedik. Bedava göç ettirdik. Sonra vereceğiz dediler. Verdiler mi? Sırra kadem bastılar. Borç para istediler. Verdik. Verdik, geldiler. Aldık mı geri? Alabildik mi? Alamadık. Bakın bu tür örnekler de var. Arkadaşlar Siz kenara bir para koymadan nereye göç ediyorsunuz? Ya zaten tek elinizdeki avucunuzdaki bu yüz iki yüz euroysa ya bunu biriktirip bize vermeyin. Biz bu paranızı almayalım ve lütfen bizimle göç etmeyin. Çünkü sizi Almanya'ya göç ettirip buraya gelip zor durumda kaldığınızı gördüğümde kahroluyorum. Arkadaşlarıma talimat verdim. Bütün ekibimize. Herkes bundan sonra yaptıkları görüşmelerde göç edecek adaylara ne kadar paranız var? Almanya'nın maliyetlerine hazırlıklı mısınız? Bu parayı kendimiz için sormuyoruz. Siz burada rahat edebilecek misiniz diye soruyoruz. Çünkü buraya göç ettirdiğim örnek Günel Sametli var mesela. Gördüm. Hasan Ürkmez var. Cem Nuhoğlu var. Lezgin Dündar var. Baklavacı Ömer Usta var. Şervan var. Ayşe Keskin Kılınç var. Deniz Dipbakuy var. Mete Zengel var. Zekeriya Kanat var. Mustafa Bey var. Mesela Mustafa Bey'in vizesi çıkıyor bugün yarın. Bu arkadaşlar, bütün bu arkadaşlar Almanya'ya göç edecekler ve bir ortada maliyet var. Bu maliyeti bütün bu arkadaşlar göz önüne almak zorunda. Yani ben bu arkadaşların hepsine görüştüğümüzde sorduk. Bu parayı bize vermeniz için diye sormak. Mesela ben Ayşe Keskin Kılıç'a ben sordum. Deniz Dipbaku'ya ben sordum. Şervan'a ben sordum. Mete Zengel'e ben sordum. Zekeriya Kanat'a, Mustafa Gıda Mühendisi'ne ben sordum. Direkt paranız var mı? Çünkü paranız yoksa bu yola niyetlen. Hani hem param yok hem Almanya'ya giderim demek seni ve beni yormaktan başka bir şey değil. E param varsa ben Almanya'ya niye geleyim? Böyle diyorsan gelme. Çünkü burası, bakın Türkiye'den daha fakir bir ülkeye gitmiyorsun. Türkiye'den kat be kat zengin bir ülkeye gidiyorsun. Dolayısıyla Türk lirası kazanıp euro harcamaya gidiyorsun ilk birkaç ay. Buna hazırlıklı olman lazım. Değilsen bizi yorarsın. Biz sana vizeyi aldık getirdik. Senin burada iflasını izlemek bizi üzer. O nedenle arkadaşlarıma net, kesin talimat ver. Parası olmayanı göç ettirmeyelim. Bize vermesiyle ilgili değil. Burada rezil olacaksa, var birkaç örnek. Geldiler rezil oldular. Borç para istediler. Verdik, yardımcı olduk. Parasını çarptı. Parayla gelip parasını çarptıranlar var akrabalarına. Yardımcı olmaya çalıştı. Sonra gelip üç bin euro ile beş bin euro ile gelip ya yiyecek ekmeğim yok diye sen, Almanya'da tanıdığı tek adam sensin. Kimseniz yoksa Yüksel abiniz var diye ortaya çıkmış bir adamsın. Bir tek seni tanıyor. Gelmiş buraya gelmenin hani çok kolay olduğunu zannediyor. beş yüz euro ile bin euro ile gelmiş. Bir haftada sıfırı tüketmiş. Bir hafta sonra sana telefon geliyor. Yiyecek ekmeğim yok, sokakta kaldım diyor. Ne yaparsın? Evet, ne yapılması gerekiyorsa onu yapıyoruz. Ama bu bir değil, iki değil, üç değil. Bunun bir sonunun olması lazım. O nedenle biz de buna son verme daveti yapıyoruz bugün. Almanya'ya göçün maliyeti ne kadar? Minimum on on beş. Net rakam. Minimum on on beş bin euro. Bunun içerisinde herhangi bir danışmanlık bedeli yok. Sizin ve ailenizin konforu için bırak. Bu rakamlara hazırlıklı değilseniz ne bu deveyi güdün ne de bu devenin peşinden gidin. Bu sevdadan vazgeçin arkadaşlar. Bizi yormuş olursunuz, kendinizi yormuş olursunuz. Gerçekten. Çünkü bizim size iş bulmamızla, size vize almamızla bitmiyor mesele. Keşke bitseydi. Almanya Türkiye'den kat be kat zengin bir ülke. Mesela İsviçre'ye tatile gideceğim önümüzdeki hafta.
İsviçre Almanya'dan daha zengin bir ülke. Fiyatlar inanılmaz. Şimdi oraya gidiyorsan ona göre hazırlığın olacak. Slovenya'ya tatile gidersen, Polonya'ya tatile gidersen, Bulgaristan'a, Almanya'dan çok çok ucuz bir ülke. Yeme içme de ucuz. Çekya'ya filan. Daha az para harcarsın. Ama Almanya'dan daha pahalı bir ülkeye gidiyorsan, İngiltere'ye gittim. O parayla Almanya'da iki üç hafta yaşardım. üç beş günde harcadım o parayı. Çünkü prensip olarak daha pahalı bir ülke. Almanya'dan daha pahalı bir ülkeye gidiyorsam maliyetler ona göre. Siz de Türkiye'den daha pahalı bir ülkeye ma aile, cümbür cemaat, çoluk çocuk gelmek istiyorsanız maliyetini bilecek, hesabınızı ona göre yapacaksınız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum canım kardeşlerim. Şirketimiz yenileniyor, dönüşüyor. Güzel haberler vereceğiz hepinize çok yakında. Merak etmeyin. Elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Çünkü kalabalıktan ziyade biraz kalabalığı azaltıp az insana daha kaliteli hizmet vermek istiyoruz. Güzel haberler duyacaksınız bizden yakında. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.